Sene fuarın 27. senesi. 27 yıldan bugüne katılan 8 firmadan bir tanesi Başaranlar. Bütün fuarlarda vardık. Ağustos butik fuar diyebileceğimiz 300 firmanın katılımıyla gerçekleşen fuarda da biz vardık. Bugün de varız. Bundan sonra da var olmaya devam edeceğiz. Burası bizim sektörümüzün en büyük fuarı. Fuarlar katılımcıyla şenlenen fuarlar. Çünkü gelen ziyaretçi burada katılımcıyı görecek ki ziyaret etmeye devam edecek. Ama tabii yani o yılki piyasanın durumuyla vesaireyle maliyet hesabıyla burada firmalar katılımlarını düşürürlerse ister istemez sistematik olarak ziyarete düşecektir. Ziyaret düşecektir de katılım düşecektir. Onun için çok başarılı olmasa da biz katılmaya devam ediyoruz. Bu sene için pandeminin sonuna geldiğimizi düşündüğümüz için, herkes de biz gibi düşündüğü için 1000'den fazla şu anda katılım var fuarda. Fena değil. Tabii insan eski fuarları arıyor. Yani pandemiden önceki 2019'daki fuarı arıyoruz. O seviyede değil ama inşallah beklentilerimizi karşılarız diye umuyoruz.